Evet arkadaşlar, 23 Haziran saat şu anda 21.30. Seka Park Otel'de iftar ve Altan arkadaşımızın...
Allah Foça'ya sabır versin. Allah Foça'ya.
Dur abi, sana söz hakkı gelecek. Altan Bey'in veda yemeğindeyiz. Şimdi arkadaşlarımız küçük onar 30'ar saniyelik şeylerle Altan Bey'le ilgili anılarını paylaşacaklar. Ömer abiden başlayalım.
Süreyi başlattım. Birisi takip etsin. Şimdi daha önce de hepiniz biliyorsunuz, şeyde de yazdım. İlk geldiği zaman bunun kem gözü yüzünden benim uçak gitti. Ondan sonra dedik ya bu adamla biz ne yapacağız, işimiz var falan.
Ya hiç sorma, onu ben de söyledim. Bir de helikoptere başlatıyorduk. Allah dedim.
Sıranı bekler misin Mehmet Bey? Lütfen sıranı bekle, müdahale etme.
Bir de helikoptere başlatıyorduk.
Tamam peki hadi.
Ama baktık böyle giderse çok daha kötüye gidecek iş. Dedik sen helikopterden vazgeç. Hatta sana söyleyemiyordu. Ben söyledim onun yerine. O da rahatladı. Sen de rahat.
Tam o zamanlar daha açılmamış bir kabak çiçeğiydi o.
O zamanlar açılmamış kabak çiçeğiydi.
Mimoza çiçeği.
Şimdi açıldı.
Ama çok çabuk açıldı.
<laughs>
<laughs> İyi ki geç tanıştık çünkü <laughs> biraz daha erken tanışsaydık 3-4 modele mal olacaktı bize.
Mal olacaktı bize. Neyse ki işte gene ucuz yırttık.
Ucuz yırttık, gerisi Foça'nın, Foçalıların derdi artık.
Gerisi Foça'nın, darısı Foçalıların başına.
Biz gönderiyoruz. Evet.
Ama işin şakası bir tarafa.
Yaramaz adamın tekiydi yani.
O da işin şakası. Yani iyi bir arkadaşımızdı.
Allah rahmet eylesin. <laughs>
Bu kadar söyleyeyim.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, Türker'e geldik.
Evet, Altan abiyi helikopter camiasına kazandıramadık.
Çok şükür.
Yani
<laughs>
Merak etme, FPV camiası da kazanamadı.
daha ekonomik olsun diye FPV camiasına bir giriş yapıp şimdi artık geri kalan komentleri devam eden modelcilik yaşantısında yapacak zaten konuyla alakalı.
İnşallah.
Kaç kişinin canını yaktı?
Vallahi yolu
Benim yaktı, Ömer abinin yaktı.
abi mevcudun %75'i.
Evet.
İzmir'deki modelci arkadaşlara acıyorum vallahi.
<laughs>
O kadar. O kadar.
Peki Çağdaş.
Abi, Altan abiyle bildiğiniz gibi meslektaşız. Onunla geç tanıştım ama ya iyi ki de tanıma fırsatı bulmuşum. Kısa sürede çok şey paylaştık kendisiyle. Gerçi FPV'ci olmasaydı çok daha iyi olacaktı ama. <laughs> Bizim açımızdan çok, çok daha iyi işler yapardık onunla PPV'yi bıraksa. Değil mi Altan abi? Bırak artık PPV'yi. Tamam.
Ya o bırakmaz da zaten FPV onu bırakacak, az kaldı.
Aynen abi ya. Kaçıncı uçak oldu o?
İnat ediyor, bak sen bırakmak için ağaçtan inmeyeceğim dedi.
Ya bir de bizim bilmediklerimiz var. Bildiklerimiz var. Bildiklerimiz var, kayıplar, bir de bilmediğimiz kayıpları var. Söylettirme işini bana.
Onları söyleme abi.
Evet. Yavuz Beyciğim.
Değer verdiğimiz, kıymet verdiğimiz güzel bir abimizdi. Aramızdan ayrılıyor diye üzülüyorum diyemeyeceğim. Kınayı bile hazırladım burada.
Tabii elbette.
Şaka maka. Vallahi üzülüyorum ya. Değişik bir sima, değişik bir renk aramızda bizim. Başkomiserimiz de. Gider ayak
Rıdvan'a verdim.
Çok güvenilir kişilere bırakmış olsa da. Neyse artık. Kendisine aramızda bulunduğu sürece kattığı renk için, diyalogları için çok çok teşekkür ediyorum.
Ama siz bilmiyorsunuz Rıdvan bu.
Değerli bir abimizdi. Ben üzülüyorum yani şahsen aramızdan ayrıldığı için.
Ya acımız büyük canım yani.
Acımız çok büyük ama kına burada. Tekrar hatırlatıyorum. Hiç bildiğiniz gibi değil yani, içim yanıyor.
Peki, teşekkür ederiz.
Teneke çalacaklar az sonra.
Evet Tolga.
Burada diyorum ama.
Altan abimiz Komun model uçak camiasındaki en renkli simalarından ve gerçekten modelciliği neşeyle yaşamamızı sağlayan yegane kişiydi benim ilk tanıdığım. Gerek kişiliği gerek esprili halleri ve müziğe olan yakını ve klarnetteki ustalığıyla gerçekten çok arayacağız. Foça'daki
Ya valla o klarnet demeyin, hep öyle bir rivayet var da şu ana kadar bir kere üflediğini görmedim yani.
Biz de görmedik ama.
Ya işte öyle bir
Yok, ben gördüm hakikaten hatta.
Ben gördüm ya.
Vay, bazıları demek ki bazılarımıza gösterdim, bazılarımıza göstermedim yani. İyi, hadi bunu da yazdık.
Birlikte sahne bile aldık yani.
Evet.
O tadı da yaşadık.
O tevazuyu gösterdim, teşekkür ederim.
Olurum canım, hep beraber. <laughs> Foça'dakilere mutluluklar diliyoruz Altan abimize.
Mesaj alındı.
Peki, teşekkür ederiz. Ragıp?
Ben Altan abi helikopter zamanlarında tanımadım da.
Öyle bir zaman olmadı zaten. Olmadı zaten. Çok bir şey kaçırmadın zaten. O 2 hafta falan sürdü.
2 hafta.
Kumandayı aldı helikopter.
Helikopteri de aldı. Parasını da ödedi de.
Sahaya falan gelmedi.
Sahaya gelmedi. Dragon zamanında tanıdım. Yani bizim onunla bir takip maceramız var.
Kovaladık değil mi birbirimizi?
Birbirimizi kovalamıştık. Gerçekten neşesiyle yani bize çok neşelendirdi. Yani Foça'daki arkadaşları da neşelendireceğine eminim.
<laughs> Ona şüphe yok ya. Peki, teşekkür ederiz. Evet Özkan.
Bey'i çok fazla tanıma şansım olmadı ama çok
Evet, en şanslımız sensin bu masada, kıymetini bil.
Ama çok renkli bir insan olduğunu anlayabiliyorum. Foça'da bol şans diyor.
Sağ olun, eksik olmayın. Sağ olun.
Arslan abi.
Altan Bey'e güle güle diyorum. Fiziken gitse de gönlü burada olacak. Bizim de gönlümüz onda. Buradan Foça'ya da bize selamlar iletsin.
Evet. Ya zaten bak şimdi burada unuturum yerime geçtiğimi söylemeyin. Eğer oraya gidip de bizi unutursan yazdım forumda da hani benim hakkım yok. Onu kabul ediyorum ama hakkı olanlar haklarını helal etmeyecekler sana yani, o kadar.
Unutur abi.
Bak
Evet. Evet Aydın Bey. Şöyle alayım ben.
Altan Bey'i çok kısa süredir tanıyorum ama gördüğüm kadarıyla, tanıdığım kadarıyla şen şakrak, modelcilikten sonuna kadar hazzını, zevkini alan, FPV yaparken bu kadar mutlu olan bir modelci ben daha görmedim gerçekten.
Yaparken değil, yaparken değil. Yapamaz.
Yok, ben yaparken gördüm.
Yok. Tabii tabii, bir gün önce yaparken gördü. Cumartesi günü yaparken gördü.
Yani Altan abimize İzmir'de, Foça'da mutluluklar diliyoruz. Bizi unutmasın, biz onu unutmayacağız. Her zaman inşallah ileride görüşürüz. Benim zaten bir ayağım İzmir'de. İzmir'e gittiğim zaman mutlaka kendisini de arayacağım. Orada birlikte PPV yaparız Altan abi.
İnşallah, inşallah.
Ben de seni çekiyorum.
Dur şey yapalım. Burhan Bey.
Siz oradan gönderin.
Altan abi benim idolüm. O benim için her şey. Bildiğim her şeyi ondan öğrendim.
Eyvah eyvah eyvah. Desen abi kat edeceğin daha çok yol var.
Belki lafı bitiriyorum böyle. Belki modelci olarak değil ama kaybolan modellerin peşine koşturmaktan rafting adına her şeyi öğretti bana. İnşallah İzmir'de de böyle koşturacak daha bayır vardır.
Bol bol bol.
Evet, Burhan Bey'in kardeşi abi, adınızı unuttum.
Halil.
Halil. Halil Bey.
Ben yabancıyım konuya.
Biz de çok farklı. Ben de 2 yıldır tanıdığımı söyleyemem canım işte.
Herkese önündeki günlerde başarılar dilerim.
Peki. Şöyle vereyim.
Evet.
İki kelam da ben edeyim.
Burayı atladınız.
Ha Taner abi o arada şey yapmış.
Ağır topları en sona bırakıyor abi.
Onun söyleyeceği çok şey var. Kayda sığmaz.
Vallahi şey söyleyeyim.
Gözlerine zoom yapın.
Kim?
Gözlerine zoom yapın, gözleri konuşuyor.
Ha, Taner abi. Valla Altan Bey'in modelciliği hakkında bir şey söyleyemeyeceğim. Çok su götüren bir şey ama dostluğu, neşesi, arkadaşlığı güzeldi. Her zaman grubumuzun en aktif, dinamik, şaka kaldıran bir elemanıydı. İnşallah Foça'da da bizlerle kurduğu gibi güzel ilişkiler kurar. Orada da aynı neşesini, muhabbetini devam ettirir inşallah. Ama bir daha söylüyorum, hani oraya gidip de unutursan <laughs> yazıklar olsun derim.
Zaten o dostluğu olmasa bizi o tarlalara kimse sokamaz. O ağaçlara kimse çıkartamazdı abi.
Bir de Taner abi sen özel şey yap, sonra da Altan Bey'le de
Evet, bitirelim.
Evet Taner abi.
Çok uzun süre tanımadık ama şükür.
<laughs> Şükür.
Sevdiğimiz bir arkadaştı. Bir odunluk maceramız vardır, onu hiç unutamam.
Canım.
Ondan sonra da küpe takmaya başladı zaten.
Ne varsa o şarapta var. <laughs> Neyse konuyu da.
Ya bunlar internet ortamında aileler falan seyredecek. Bunlar özel muhabbetlerde paylaş.
Ama bizim tek paylaşımımız o, başka yok ki. <laughs> Ah o kömürlük. Abi şarap güzeldi ama ya vallahi.
Evet. Peki. Ve son sözü tabii
<laughs>
esas olan, evet, Altan abimize.
Ağlama ya. Vallahi biz de ağlatacağız.
Aynen öyle.
Ya aslında sıra bana gelene kadar birçok şeyi söylemeyi tahmin ediyordum veya planlıyordum ama şimdi sıra gelince
Evet.
Fazla ağlama abim.
sağ olun efendim, teşekkür ederim. Modelcilik maksadım bunu adıyla aranıza katıldıktan sonra modelcilik anlamında kazanacağım, öğreneceğim şeylerin hepsini bir tarafa bırakalım. Bu kadar güzel insanı
Gözyaşları. Aman. Eyvah.
hatıra sonra abi.
Yok yok.
Bu kadar olsun, gece vakti.
Senin üstündeki oldu, o oldu.
Bu kadar güzel insanı kazanmış olmak var. Büyük küçük. Sağ olsunlar. Sabır gösterdiler, tevazu gösterdiler. Bilmediğim şeyleri öğrenirken bazen tahammüllerini zorladım. Günlerini ayırdılar. Kalktılar, TeamViewer'larla bilgisayarlarıma kadar girdiler. <laughs> Bütün eksiğimi, noksanımı teknik anlamda seve seve hiçbir şart gözetmeksizin yerine getirdi. Herkes. Burada bulunan, bugün buraya gelemeyen herkes. Sağ olsunlar. Modelcilikte geldiğim noktayı yok sayıyorum ama burada kazandığım bu dostları, arkadaşları, kardeşleri hiç unutmayacağız tabii ki. Aslan abinin dediği gibi gönlüm hep burada. Foça'da bir arkadaşınız, bir kardeşiniz, bir abiniz var. Her zaman beklerim. Çok sağ olun.
Peki.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.